Rüyada para bulmak. Rüyada para bulmak, rüya sahibinin hayatının güzelleşeceği anlamına gelir. Bu rüya gerçek anlamına benzer şekilde tabir edilir ve rüya sahibinin maddi imkanlarının artacağına, kazancının çoğalacağına, yaşamına bolluğun, bereketin ve verimin hakim olacağına rivayet edilir. Rüya sahibinin kısmetsizliğinin kırılacağı, başarılarının artacağı ve bu sayede rahatının yerine geleceği, geçim derdinin, çektiği tüm zahmetin ve çilenin de biteceği anlamına gelir. Rüyada kağıt para bulmak. Rüyada kağıt para bulmak, rüya sahibinin alın terinin karşılığında elde edeceği helal rızka ya da dünya mallarına işaret eder. Kişinin maddi anlamda gücünün artacağı ve sahip olduklarının tümünün makbul olacağı şeklinde tabir edilir. Rüyada bozuk para bulmak. Rüyada bozuk para bulmak, sıkıntı yaşamak ve ağırlık almak anlamına gelir ve rüyayı gören kişinin canının sıkılmasına ve neşesinin kaçmasına neden olacak bazı tatsız olayların yaşanacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin özellikle de yakın çevresi ile arasındaki muhabbetin bozulacağı, bağının kopacağı ve yollarının ayrılacağı ile yorumlanır. Rüyada demir para bulmak. Rüyada demir para bulmak da bozuk para bulmak gibi tabir edilir ve rüya sahibinin sıkıntılı günler geçireceği şeklinde yorumlanır. Ağız tadının kaçmasına neden olacak bazı fikir ayrılıklarının yaşanacağı, insanların arasındaki uyumun, anlayışın ve sohbetin biteceği, düşmanlıkların başlayacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada yerde para bulmak. Rüyada yerde para bulduğunu gören kişinin rüyanın tam aksine parası azalır. Rüya sahibinin kendini zarara uğratmayacak ve maddi gücünü azaltmayacak şekilde bazı gereksinimleri için harcama yapacağına delalet eder. Rüyada para toplamak. Rüyada para toplamak iki türlü tabir edilir ve kişinin rüyasında kağıt para topladığını görmesi hayırlara alamet ederken bozuk para topladığını görmesi aynı şekilde hayır olarak kabul edilmez ve sıkıntı ile yorumlanır. Rüyada gümüş para bulmak. Meslek edinmeye ve hemen iş bulmaya, parasızlık çekmemek kadar rahat içinde yaşamak, lüks ihtiyaçlarını dahi karşılayacak duruma erişmek anlamına gelir. Gümüş para bulan kişilerin hanımları asil bir aileden olur ve zengindir. Tatlı dili ile kişiyi mest edecek karşı cinse, hediyeler almaya ve sürprizlerle karşılaşmaya da tabir edilir. Rüyada bakır para bulmak. Ani bir değişikliğe işaret eder ancak bu gelişmeler kişi için pek de olumlu sayılmaz. Hesapta olmayan ani bir ödemeye, kısa süren ama etkili bir rahatsızlığa da yorumlanır. Rüyada eski para bulmak.
Değerli biri olmak, şöhreti yakalamak, yapılan işte ve kişilik özellikleriyle sektörde aranan isimlerden olmak, radyo, televizyon ve basın yayın gibi alanlarda isim yapacak mertebeye erişmek demektir. Eski para bulan kişiye yüklü bir miras kalır. Rüyada sikke bulmak. İstenilen, amaçlanan, arzu edilen ne varsa gerçek olacağını bildiren rüya, özellikle dünyevi zevklerin hepsinin tadılacağını, asla para konusunda sıkıntı çekilmeyeceğini vurgular. İyi yaşamanın, eğlenceli arkadaşlara sahip olmanın ve sosyal hareketliliğe sahip olmanın tabiridir. Rüyada para bulmak ve polise vermek. Selamete, hasretlerin giderileceği kavuşmalar yaşamaya, doğruluktan, iyilikten ayrılmayan insanlarla arkadaşlık etmeye, hayali kurulan her şeye kavuşmaya yorumlanır. Rüyada evde para bulmak. Hanede bulunan para, aile üyelerinin her birinin maddi anlamda rahat olacaklarına ve ellerine para geçeceğine, berekete ve kısmet çokluğuna yorumlandığı gibi, aileye katılacak bebek haberi ile mutluluk gözyaşı dökmek anlamına da gelir. Rüyada cebinde para bulmak. Rüya sahibinin talihinin bir anda açılacağını ve bugüne kadar yaşadığı şanssızlıkların sona ereceğini bildirir. Bozuk para bulmak ufak tefek sıkıntılara yorumlanırken, kağıt para bulmak kazancın öncesine göre katlanarak artacağına ve yeni işyeri açmaya tabir edilir. Rüyada çantada para bulmak. Güzel bir bayanla tanışmak, yetenekli insanlarla bir arada olmak ve topluluklarla kaynaşmak, beklenmedik insanlarla işbirliği yapmak, ortaklı projelerde yer almak demektir. Gelişmelerin kişinin maddi hayatında pek çok olumlu duruma neden olacağını da tabir eder. Rüyada arabada para bulmak. Kişiye büyük kazanç getirecek bir yolculuğu niteleyen rüya, arsa veya toprak almak için başka bir memlekete gidileceğini, işle alakalı bir toplantıya katılmak üzere yurt dışına seyahat edileceğini, nereye gidilirse gidilsin kazançlı çıkılacağını ve müjdeli haberlerle dönüleceğini işaret eder. Rüyada işyerinde para bulmak. Ticari bir hayata sahip olanlar için işyerlerini ülkenin dev şirketleri arasına sokacak anlaşmalar yapacaklarını ve hizmet çeşitliliği yakalayarak kısa zamanda çok para kazanıp zengin olacaklarını, torunlarına yetecek kadar maddi birikim sağlayacaklarını, sayısız mala, mülke sahip olunacağını haber verir. Rüyada yırtık para bulmak. Kazancın yetmemesi, ele geçen paranın bereketsiz olması sonucunda iki yakasını bir araya getiremeyen rüya sahibinin moral açıdan kendisini kötü hissedeceğini işaret eder. Yırtık para evde geçim sıkıntısı yüzünden eşler arasında sürekli kavga çıkacağını, mutsuz ve huzursuz bu ortamda kalan rüya sahibinin çaresizlik yaşayacağını delalet eder. Rüyada tarihi para bulmak. Bekarlar için çok sayıda taliple karşılaşmaya ve göze gelmeye, genç kızlar için komşularından, eve girip çıkan kimselerden nazara uğramak anlamına gelir.
Yapılacak evliliklerin gösterişli olacağına ve zengin eş adaylarına yorumlandığı gibi, her açıdan talihli olunacağını, rahat, lüks ve keyif içinde yaşanacağını da bildirir. Rüyada yeni para bulmak. Yapılan işte muzaffer olmak ve bir zorluğun üstesinden gelmek, başkalarına iş bulmak, aracı olmak ve borç vermek demektir. Yeni para almak hayırlı habere, birine yeni para vermek ise önemli bir konuda sır saklamak anlamına gelir. Rüyada para kesesi bulmak. Cömert biriyle çalışmak, yüklü miktarda zam almak, seyahat çeki kazanmak veya bedava yurt dışı gezisi yapmak manasına gelen rüya, kişinin maddi durumunu bir anda düzeltmesiyle beraber hayal ettiği pek çok şeyi yapacak fırsat bulacağına, ailesini ve sevdiklerinin hayallerini de gerçekleştirme fırsatı sunacağına delalet eder. Rüyada para bulmak harcamak. Bulduğu parayı harcayan kişinin mali kaynakları kurur, bereketi kaçar ve nasibini başkalarına kaptırır. Fazla ihmalkar davranmanın sonucunda, plansızlığın ve programsızlığın neticesinde eldeki imkanları tüketen rüya sahibinin eski zor günlerine geri döneceğini işaret eder. Rüyada para dolu cüzdan bulmak. İyi şansa, beklenmedik şekilde çıkan zengin kısmete ve hayal edilen hayat koşullarının yaklaştığına yorumlanır. İyi bir iş teklifi almak, daha yüksek maaşla çalışmak, emlak satın almak anlamına da gelen rüya, rahata ermenin müjdesini verir ve hastaların iyileşeceğini de ifade eder. Rüyada para destesi bulmak. Dünya mallarından ne istenirse elde edileceğine, mal, mülk ve para dışında kişinin iyi bir itibara ve saygınlığa da erişeceğine yorumlanır. Para destesi bulan kişilerin hizmetçileri, yardımcıları ve şoförleri olur. Her açıdan zenginleşen rüya sahibinin ailesini de rahat ettireceğini, yakın çevresine de destek vereceğini tabir eder. Rüyada çanta dolusu para bulmak. Kötü laf söz söyleyenlerin utanacakları, çıkarları için rüya sahibine yanaşanların uzakta kalacakları bu dönemde kişinin sahip oldukları ile ve talihinde yardımıyla kendisine düşman olan herkesi utandırır ve oyunlarını bozar. Rüyada para kasası bulmak. Para kasası gören kişiler tutumlu olur ve genç yaşta ev, araba, arsa, tarla sahibi olurlar. Erken zenginleşmenin işareti olduğu gibi, kişinin pek çok insanın sırlarına vakıf olduğunu ve bildikleri sayesinde iş yaşantısını çok daha kazanç getiren şekilde düzenlediğini ifade eder. Rüyada para zarfı bulmak. Uzun zamandır tanınan, arkadaşlık içerisinde olunan bir kimseye karşı özel hisler beslemek ve bu kişiye açılmak manasına gelir.
Hiç umulmayan biriyle evlilik yapmak yahut evlenme teklif etmek, ortaklık kurmak anlamlarına da gelir. Rüyada çek defteri bulmak. Rüya sahibinin iş konusunda hesabını kitabını çok titiz şekilde yaptığını ve gereksiz gördüğü hiçbir harcamada bulunmadığı için işlerini daha çabuk büyüteceğine, eline geçen parayla başka yatırımlar yaparak gelecekteki hedefine adım adım yaklaşacağına yorumlanır. Rüyada para çalmak. Para çalan kişi para ya da mal kaybeder yahut hakkı olan elinden alınır. İşte sorun yaşamak, haksızlığa maruz kalmak manasına da gelen rüya kişinin arkasından ileri geri konuşulduğunu, bazı davranışları nedeniyle sert eleştiriler aldığını da gösterir.